Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz düne göre arkadaşlar? Ben oldukça iyiyim. Olabildiğince daha doğrusu. Dün hanım anlattığım videonun yorumlarını okudum. Arda'nın yaptığı yoruma Mehmet'le beraber çok güldük. İlerideki videolarda onun da seslendirme yapmasını düşünüyorum Mehmet'in. Videoları sevdiğinizi like atarak ve abone olarak gösterebilirsiniz. Beğeniler ve yorumlar bizi oldukça motive ediyor. Kötü bir yorum yapsanız bile tamamen okuyup ders çıkarmaya çalışıyoruz. Neyse, konu çok dağıldı. Bugünün anısına başlıyorum. Bundan bir beş altı sene önce sanayide çırak olarak işe başlamıştım. Hem para kazanır hem iş öğrenirim demiştim ama öyle değilmiş. Sabah yedide evden çıkıp dükkana giderdim ve dükkanın tüm temizlik ve saçma sapan işlerini tek başıma yapardım. İlk başlarda yazın başı olduğundan üç kişiydik. üç kişinin birisi kalfa, birisi benden küçük bir çırak. Bir de ben vardım. Benim on dört yaşıma gelip iş bilmemem ayrı bir safsata. Yani o yaşa gelip hiç mi iş bilmezdin amına koyayım. Ben bilmiyordum işte. Neyse, benden küçük olan çocuk, ulan benden altı yaş küçük olan çocuk benden çok iş biliyor. Bir de amın evladı benle dalga geçiyor bildiğin. Mesela on üç yarım istiyorlar, bu on üç lokma verip gönderiyor. Ben bunu her yaptığımda çok iyi dövüyorum. Ulan hoşuma da gidiyor dövmek. Bu her dalga geçtiğinde elime geçen her aletle indiriyorum kafasını. Dayak arsız olduğundan işlemiyor da piçe. Biz bununla ilk günün yarısı bayağı uğraştık. Ama ben çok pis ayar oldum. Bir şey yapıyor, ben bunu dövüyorum. Doğru bir şey yapıyor, yine dövüyorum. Bu böyle devam etti ta ki akşama kadar. Akşamına bir Doblo gelmişti. Doblo'nun jantı sökülüydü. Bilerek gittim bijon alıp tuvalete attım. Ben de pahalı bir şey sanıyorum. İş hakkında bilgim yok ya. Gittim çocuğa fırça kaydım. Ne yaptın lan bijon dedim. Buraya koymuşsun abi, abi dedi. Sonra ayar etmek için bana kaybolduysa bir şey olmaz dedi. Ben de götüne soksaydın onu dedim. Bu daha da ayar oldu. Sana ne lan deyince vurdum buna bir tane. Bu liftin altında oluyor bir de. Aracın motor yağını boşaltmışlar. Onun kabı duruyor yerde. Bu piçe ben indirdim. Tam tersi yöne bilerek yağ bidonuna atladı. Aracın alt muhafazası, çocuğun üstü, benim tek ayakkabım ve oraya uygun tek üstüm yağ içinde kaldı. Bu olay olurken usta dükkanda yoktu. O geldiğinde sıçacağımı anlamam ve taze bok kokusu almam bir oldu. Normalde dükkanda oturmamız yasaktı. Ustamız takıntılıydı. Ben de fırsat o fırsat otururdum. Nasıl böyle bir mallık yaptım hala anlamıyorum.
En sonunda usta geldi. Her şeyi öğrendi ve beni bir de otururken gördü. Ardından olanlar oldu. Ben dayak yedim, kapının önüne koyuldum. Sonra usta üzüldüğümü görünce böyle bir şey bir daha olmayacak dedi ve işten o gün erken çıktım. Ama o küçük piçin hortumla yıkandığını görmek var ya, her şeye değerdi. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.